Arkadaşlar.
Merhaba. Çok uzatmaya gerek yok. O, yorulduğumuz bir maç. doksan dakika boyunca ön alan baskı yapan, ön alan baskısı yapan bir İstanbulspor bana göre bu konuda başarılı, gayet başarılı. Top bizdeyken başarılı olmayan, tecrübesinden dolayı başarılı olmayan bir İstanbulspor. Ee, tecrübe ve e, kalite farkının e, sonucunda bir maç oynandı. E, ama birileri absürt bulabilir bu cümleyi. Bana göre biraz top bizdeyken kazandığımız topları daha doğru, tekrar edilmiş, antrenmanlarda tekrar edilmiş şekilde kullanmış olsaydık bugün buradan bence beraberlikte çok rahat ayrılabilirdik diye düşünüyorum. Bunu e, absürt olarak bulabilirsiniz. E, ben oyuncularımdan, mücadelelerinden çok memnunum. Dediğim gibi tecrübemiz ve kalitemiz yeterli olmadı. E, Cumartesi günü çok çok önemli bir maça çıkacağız. E, İnşallah absürt maç normal dengede giderken bu tip hatalar yapmayız. E, ama oyun içerisinde bunlar da var. Galatasaray'ı tebrik ederim. E, oyuncularımı da kutlarım. E, Cumartesi çok önemli bir maça daha çıkacağız. Umarım, umarım bir dahaki hafta burada, bu sahada e, Kasımpaşa'ya karşı umarım e, ümidimizi artıracak sonuçlar alırız. Teşekkür ederim. Söyleyeceklerim bu kadar.
Var mı sorusu olan?
İyi akşamlar.